Canlarım, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Aramızda Azeri kardeşlerimiz de var galiba. Ay balalarım, çok teşekkür ederim. Yahşi yorumlarınız, güzel yorumlarınız için. Ee, özel açılımlar için D M'den randevu alabilirsiniz. Bu arada dün video çekemedim. Özel açılım da alamadım. Biliyorsunuz benim dişim tutmuştu. iki yirmiliğe çektirdim dün. Ama tabii hala tam etkileri bitmedi ama bugün e, özel açılım alıyorum arkadaşlar. Randevuları oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi aklınızdaki kişinin bir duygularına bakalım mı? Size neler demek istiyor bugün? Bugünün enerjilerinde şöyle Eylül ayına girerken. Bir Eylül akşamında o güzel deli gözlerini görebilmek için canımı verirdim. Neredesin? Vay, o şarkı geldi aklıma. Hadi onu bir dinleyin bakalım. Vardır bunda bir mesaj. Bakalım ne diyor bu arkadaş size? Hmm. Yine itiraflar köşesi. Bu ayrılığın suçlusu benim diyor. Zaten benim arkadaşım olamaz. <laughs> Bu ayrılığın diyor kabahatlisi benim, ben. Neden? Çünkü sana ödün vermedim. Niçin vermedin o ödünü? Peki, değil mi? Şimdi başlıyoruz canlarım. Tarotlarımı da o sıra karayım anlatırken. Şimdi diyor ki şu an sabır enerjisi çalıştırıyorum ama sana karşı kıskançlıklarım artmış bir durumda. Özgür olmak istiyorum. İlk etapta seninle ayrıldığımızda, ki buna sebep benim, Ee, özgür, e, özgürlüğümü e, kazandığım için çok mutlu oldum ilk etapta. Hani oh be, rahatladım. İşte üstümde baskı yok, sorumluluk yok gibilerinden. Ama sonra fark ettim ki e, hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani gerçekle yüz yüze geldiğim zaman hiç de öyle olmadı. Sürekli seni düşünürken buldum kendimi. Ve sana vermediğim ödünleri düşündüm. Sana ödün vermem gerekiyordu. Sana ilişki içerisinde çok gizemli davrandım. Bir vardım, bir yoktum. Bazen seni görmezden geldim. Ama gerçek o değildi. Ee, kararsız yapım yüzünden seni kaybettim aslında. Ee, ve Bağımlılıklarım şu an artmış bir durumda. Çünkü sana aşırı kıskançlık çalıştırıyorum. Kıskançlık enerjisindeyim. Sen değiştin, dönüştün. Bir güzelleştin, bir böyle yakışıklı oldun, bir kendine bakmaya başladın. Bu da beni çok kıskançlık enerjilerine sürüklüyor. Seni oradan buradan böyle sinsi sinsi sosyal medyadan veya ortak arkadaşlardan takip ediyorum. Çünkü sana olan aşkım kabardı. <laughs> Seninle hala mutlu olmak istiyorum. Evet, benim aile yapım gelenekçi bir aile. Ve evet, ailemle ilgili bazı problemlerim oldu ama bu kısım seninle alakalı değildi. Tamamen benim ailemle aramdaki problemler veya gelenekçi yapılarının bana dayattığı baskıya dayanamıyordum. Ve bir benzer baskıyı sende de gördüğüm için uzaklaştım. Çünkü ailem de bana çok baskı kuruyor. Ve baskı kuran insanlardan veya aşırı kıskançlık bana çalıştıran insanlardan kaçma eğilimine giriyorum. Arkadaşlar burası e, siz böyle bir şey sorduğunuz zaman bunu bile hesap soruyor gibi algılamış olabilir. Halbuki ilişki içerisinde birbirine ne yaptığını anlatmak saygıdan kaynaklanır, değil mi? Ama burası da buradan korkmuş ve kaçmış olabilir. Bakın hani dedi ya, ailem gelenekçi, zaten onların baskısı üstümde ve maddi kayıplar yaşıyorum. Seninle ayrıldıktan sonra bazı şeyler iyiye gider sandım ama hiç öyle olmadı. Şunları ayarlayayım daha. Ee, işimle alakalı problemler yaşamaya başladım. Ama şu anda doğru bir karar almaya çalışıyorum. Sana gelmek istiyorum. Hatta bakın bazıları taşınma arkadaşlar, uzak yol mesafesi olanlar varsa aranızda yol mesafesi olur, illa on saatlik yol olmak zorunda değil. <laughs> Diyor ki böyle eş pılımı pırtımı toplayıp senin yanına gelmek istiyorum. Şu an seni o kadar özledim ki aslında. Bazılarınız kolektif ikiye ayrıldı burada. Ee, uzak yol ilişkisi yaşayanlar olarak, bazıları da iş için bir yere gitmiş olabilir. Dönüşte kesinlikle size adım atmak istiyor olabilir. Hani böyle o yolda tek başına kaldığında böyle oturup düşündüğünde koşa koşa size gelmek isteyen birisi var burada. Peki. Hmm. Kendi sağduyusuz davranışlarımın kurbanıyım diyor. Bu genel olarak bir tek ilişki için değil, aile içinde, iş yerimde, kendi hareketlerimin sonucu ve ben diyor bunun üstüne bir de diyor çevremden ihanete uğradım. İkinci ihanet, kaos, <gasps> yıkılan kule. Arkadaşlar burası E, aileden veya çevreden artık bilmiyorum. Bunu uyan alsın. <clears throat> Pardon, bir su içeyim arkadaşlar. Boğaz çakramı tıkadı. Evet. <clears throat> Küçük yaptı boğazım resmen kız. <laughs> Diyor ki e, bir ihanete uğradım. Maddi manevi bir ihanete uğradım. Ve e, şu anda bu kaosun içinde kaybolmuş hissediyorum. Zaten sen de yoksun. Yanımda değilsin. Ve özlüyorum da seni. Ve o yüzden e, sana bilerek koşa koşa gelmek istiyorum. Çünkü bana iyi gelen nadir insanlardan biri sensin. Bana çok iyi geliyorsun. Beni anlıyorsun. Şu anda senden kaçtığım için pişmanlık duyuyorum. Arkadaşlar burası nasıl bir enerji geldi duru görümle söyleyeyim size. Bazıları böyle kaçarcasına ortadan kaybolmuş olabilir. Katinalardan da çekeceğim, içimden geldi. Hani böyle e, işte ay işte ben hesap veremem. Ben hesap vermeyi sevmiyorum. Hesap mı soruyorsun? Tamam mı bakın. İşte ne var geç cevap verdiysem yoğunum. İşte <clears throat> bunun kavgasını mı yapacağız? Ee, işte çok soru soruyorsun gibi gibi bir triplere girdiyse bakın bazıları hani böyle biraz özgürlüğüne fazla düşkün davranıp böyle sıkılma enerjisine girdiyse bunların en büyük nedenlerinden biri siz değil, aile baskısında yetişmiş olduğu için bu kişi. Bu tarz kişilerden otomatik kaçıyor. Bakın sizi seviyor mu? Seviyor. Ama hala tereddütleri var bu kişinin. Şimdi ben diyor geldiğim zaman sana zaten diyor zorlu bir dönemden geçiyorum. Ha, şu anda diyor sana gelip koşa koşa diyor oturup içimi anlatmak istiyorum. Yani duygularımı da paylaşmak istiyorum ama zaten diyor bir diyor kazık yedim. Ama belki de hak etmişsindir kardeş. Yani ve şu an bir kaosun içindeyim. Bu kaosta bir de sana gelip senden de baskı görürsem ve kavga ettiğimiz olaylar tekrar gündeme gelirse diye korkuyorum. Arkadaşlar burası sizin e, ona e, eğer böyle belli başlı yalan için onun için böyle hani vesaire kavga edip ayrıldıysanız mesela tekrardan bunları gündeme getireceksiniz diye adım atması gecikmiş bu kişinin. Yani ama kardeş <laughs> şimdi bunu söylemem lazım. Halının altına süpürülen şeylerin hiçbiri değil mi ilişkide iyi değildir arkadaşlar. Burasının derdi ne biliyor musunuz? Ben geleyim sana, evet seviyor muyum, duygularım var mı? Var. Ama halının altına süpürelim, bana bunun hesabını sorma. Ah canım ya, sen hangi sadrazamın sol paşasısın? He? <laughs> Ya da prensesisin, hangi kraliyetin? He? İşte bak bu açılımda bu enerji bana geçiyor. Şu an sinir oldum buna. Bunun ağzına kürekle vurabilirsiniz. Tekerleklik yapıyor şu an. Ve diyor ki hani hesap sorma.
İşte beni darlama, işte beni sıkıştırma zaten o zaman arkadaşım sen sevmeyi bilmiyorsun diyeceğiz buraya. Harbiden bakın burası arkadaşlar sevmeyi bilmiyor. Bilmiyor. Yani burası sevmeyi bilmiyor. Peki Katinalardan bir tane. Aa, zümrüt. Arkadaşlar çok güzel bir mutluluk geliyor size ya. Bir sevinç yaşayacaksınız. Bunun üstüne durun, çekmeyeceğim. Zümrütün üstüne. Zümrüdü ankalar. Burada mısınız? Bakın bir şey söyleyeyim mi? Ee, ister ilişki olsun ister beklediğiniz bir para olsun size çok büyük başarı ve sevinç geliyor dedi kart arkadaşlar. Herkes yorumlara şunu lütfen mühürlesin. Olumluları aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Para ve aşk bana kolaylıkla gelir diyebilirsiniz. Çünkü ne kadar çok kişi yazarsa enerji o kadar büyür. Ve biliyorsunuz artık günümüzde her şey aslında enerjiyle olduğunu hepimiz öğrendik değil mi arkadaşlar? Manifestlerle ya da e, frekans ve enerjiyi yükseltmelerle alakalı. Yani bu kart diyor ki size çok büyük bir başarı, mutluluk, sevinç, hatta kutlama. Bazılarınız kutlama yapabilir. Mesela bazılarınız miras, işte gelmeyen paralar varsa pat diye gelebilir. Böyle bir ne oluyor ya? Aa ne oluyor, ne oluyor olabilirsiniz yani. Ay aldık kabul ettik ya, bu çok güzel geldi. Aşk isteyen belki de sizinki böyle hani ciddi bir şekilde gelebilir. Çünkü zümrüt yani. Mükemmel bir karttır Katina'da. Ve düz geldi. Aldık kabul ettik. Hadi bakalım. Özel açılımlar için bugün randevuları alabilirsiniz canlarım. Bugün doluluk olursa yarına vereceğimi şüpheniz olmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.